Merhabalar. Hasta yılbaşı çiçeğinin son hali. Daha doğrusu son haline gelmedik. Şu anki hali. Biliyorsunuz geçen bahardan beri rahatsızlanmaya başlamıştı. Ve budayıp toprak değiştirip ayrı ayrı saksılara kökleri ekmek durumunda kalmıştım. Daha doğrusu diktim. Bakın o 30 yıllık gövdelerden nasıl yapraklar çıkıyor. Tabii toprak değiştirme vesaire Eylül-Ekim ayıydı. Mart'a geldik ve Mart ayındaki durum bu. Bak bu kerata çok daha çabuk boyattı. Bu ilk saksıya ayırdıklarımdan. Bu gövde 30 yıllık gövde. Köklerini solucandan temizledikten sonra özenle toprağına, gübresine dikkat ederek bu saksıya diktim. Evet, bunlar gördüğünüz gibi yeni çıkan yapraklar. Bu keratayı da görelim. Bakın buralardan sürüyor. Ve en büyük kalan dal burada. Yine yıllarca bu köşede çiçek açtı. En büyük dalı tekrar buraya koydum. Bu kerata da bu yıl çiçek açan analık yılbaşı çiçeği. İki çiçek tomurcuğu vardı. İki çiçek de açtı ve soldu. Tabii tekrar Nisan'da açar mı, yeni tomurcuk olur mu bilmiyorum. Minnoş kedi miyav dedi. Bakın bu da buradan sürgün veriyor. Keratalar yılbaşı çiçeğinin çocukları. Tabii boy boylar. Bu senenin ufaklıkları bu keratalar. Şimdi bu hani tek bir yaprak vardı köklenen. Üzerinde 3 tane yaprak vermişti. O 3 yaprağın üstünden de tekrar yapraklar çıktı. Tabii bunların olması sanırım 3-4 ay gibi bir süreye yayılıyor. Tek kullandığım doğal gübre, toprak. Toprağın bir kısmı çarşıdan alınmış ve bahçenin kendi toprağıyla karışık. Ama onun dışında başka herhangi bir madde kullanmadım. Ve köklenmeleri hiç de kolay olmuyor. Yani suda köklendirmeden dikmeye çalıştıklarım çürüdü. Tutmadı ya da ben tutturamadım.
Bakın burası yine analık yılbaşı çiçeğinin gövdesinden veren. Sanırım bu kökü kaybedeceğiz. Bekliyorum. Bu kurudu gibi. Bu kerata da iri yapraklı gelişenlerden. Hadi bakalım. Şu ufaklıklar var. Sıra sıra dizilmiş. Bir de onlara göz atalım. Hepsi mevsimin gereği yapraklanıyorlar. Bir tanesini biraz ters dut ağacı gibi oldu. Bakalım ne kadar büyüyeceğiz, nasıl büyüyeceğiz. Evet. Şöyle. Evet. Analık yılbaşı çiçeği. Artık yılbaşı çiçeği ağacının köşesi. Hoşça kalın.